Merhaba sevgili Türk Sırları kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Yağmur Yüksel'in açıklaması herkesi şoke edecek, beni bir süre göremeyeceksiniz. Sebebi, herkesin beklediğinden çok daha derin. Eğlence dünyasına bomba gibi düşen bu açıklama, milyonlarca hayranını şaşkına çevirdi. Türk televizyonlarının en parlak yıldızlarından, güzelliği, zarafeti ve yeteneğiyle tanınan Yağmur Yüksel, "Bir süre ekranda olmayacağım," diyerek herkesi şaşırttı. Ancak bu kararın arkasında basit bir ara verme isteğinden çok daha fazlası var, hayatını ve kariyerini kökten değiştirecek cesur bir adım. Film çekim tahtası yeni bir başlangıç, Türkiye'den Hollywood'a bir yolculuk. Yağmur Yüksel, uzun zamandır beslediği bir hayali gerçekleştirmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınmaya karar verdi. Bu karar yalnızca mesleki gelişime doğru atılmış bir adım değil. Aynı zamanda içsel dönüşümün, özgürleşmenin ve yeniden doğuşun da bir simgesi. Türkiye'de yıllarca kameraların önünde, çekimlerin ihtişamı ve çılgın temposuyla çevrili geçirdikten sonra, oyuncu şimdi bu ritmi geride bırakıp kendi sınırlarını yeniden keşfetmeye hazırlanıyor. Setten sızan bilgilere göre, güzel oyuncu Los Angeles'taki prestijli bir sanat akademisinde oyunculuk teknikleri, senaryo analizi, beden dili ve doğaçlama üzerine yoğun bir eğitim programına katılacak. Yüksel kendini yalnızca teknik olarak değil, aynı zamanda duygusal derinlik ve sahne duruşu açısından da yeniden keşfetmeyi hedefliyor. Aşk mektubu, kendimi tekrar etmek istemiyorum, Yağmur yakın çevresine. Yıllardır aynı ritmi, aynı rutini takip ediyorum. Artık kendimi tekrarlamak istemiyorum. Öğrenmek, büyümek, hata yapmak ve tekrar denemek istiyorum, demiş ve kararının bilinçli ve duygusal doğasını ortaya koymuş. Bu sözler, onun sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda sanatına tutkuyla bağlı ve kişisel gelişim arayışında olan bir